Selam. Bugün Fortnite oynuyoruz. Birazdan nasıl ölünür onu göstereceğim size. Tamam mı? <laughs> Neden böyle gerizekalı gibi konuşuyorum amık? Ee, ben direkt dalıyorum ya. Dalsam mı ki? Arkadan şarkımızı açalım. Aa ben ee, A'lığa basıyorum. Şarkı sesini ufak açalım. Okey. Oyun sesini kısalım. Okey. Hadi umarım adam atlamıştı diyeceğim de. Ulan bir kişi atlasın. Ha, tamam. Gel gel. Yedim sana. Biraz kısayım. Tamamdır. Abi e, baş çıktı anladım. E alamıyorum. Aynen. Aa baştaymış lan. Şöyle yapalım. Seni yedi seni, gel buraya. Yedim seni. Kanka yedim seni ya. Kusura bakma. Hadi eyvallah. Kanka öl be. Öf. Kör oldum ben de. Tamam. Ee, şöyle yapalım. Nice. Bu arada gençler D Live'dan beni takip etmeyi unutmayın. Yayınlara tekrardan başladım. Birazcık ara vermiştim. Hadi bakalım. Ee, anladım abi. Şöyle yapalım. Daha e, pompalı çıkmadı. Nice. Gidelim şuradaki adamı araştıralım. Aa adam var. Kanka ne yapıyorsun? Kör oldum. Seni sniper'la avlayacağım. Of, senin pompalıya bak. Tamam abi. Kızma. Sniper kullanmayacağım.
Aynı pompalı burada çıktım. Aynen. Tamam, adam üstü çıkıyor. Bu ildiğimiz var. Nice. Tamam. Gidelim şu adamı da alalım. Kanka e, can basma ya, anladın mı yani? Yani biz de burada işimizi bulalım yani, anladın mı? Görüşürüz, Allah'a emanet ol. Ama ben can basabilirim. Oo, iki tane varmış bir de. Seni seni. Bunu atacağım ya. Dur hatta. Aa, olmuyormuş. Ha, başka adam da var. <laughs> İşte bu. Kanka ıı, göstereceğim mi kendini diyeceğim de. Onun ki be. Adam dur. Az siktir. Kanka ne yapıyorsun? Kanka sen bir git ya. Şuradan beleş kilimizi bir alalım. Abi. Abi. O ben senin altını kıracağım. Geri zekalı. Ama bak sen kırma. Can basıyor, can basıyor. Tamam abi, tamam. Abi tamam abi. Ben malım, yemin ederim var ya. Of. Kafamı ya. Ben malım ya. Lan adamın, şuradaki adamın lootu nerede? Ha buna. Ona. Vay adam. Abi tamam abi. Büyüksün abi, nah büyüksün. Adam şansa vurdu la. Öf tamam. Ya <laughs> ağlayacağım. Görüşürüz chat, bay bay.